Ne oynayacağız? Ben direkt lak diye GP çekiyorum. Yayını kapatma çarı geldi. <laughs> Ya sen no support yeter abi ya. Harbi yeter ya. Tamam babacım. Abi bana da bir PC lazım. Bana da alttan benim larımı yerleyecek adam lazım da işte her istediğini alamıyorsun bu hayatta, biliyor musun? Geliyorum abi. Bir hafta önce birisi abi sevgilimden ayrıldım seni izliyorum keyfim yerine geliyor yazmıştı. Gülmüştüm boşa bak diye, şu an aynı konumdayım. <laughs> Ya babuş bu işler böyledir yani. Ne oldum değil ne olacağım diyeceksin bu hayatta. Olsun be abi. Biz hep buradayız ya. Biz hep buradayız be chatim. Bunu da ben bir second wind'e çevireyim. Herhalde Gragi top bu arada chatim. Ah, Amumu ile birlikte şu an pick bir tık güzel oldu. Amumu gelmese sıkıntıydı ama. Abim iyi yayınlar. Bir soru soracağım. Sence LoL oynamayı mı tercih edersin 31 çekmeyi mi? Ben LoL oynamayı tercih ederim. 31 demeyen erkek modeli. <laughs> Abi skin'i değiş kusacağım. Ya oğlum GP de bu skinle oynanır abi ya. Valla bu skinle oynanır yani. Bak oyun lost kokuyor. Ne zaman win koktu ki oğlum ya? Ha? Sen söyle kızım. Hani ne zaman win koktu yani oyun? PC hayatım yön tuşlarıyla başladı. WASD ile devam etti. Oyun hayatım QWER ile son buldu. Hayırlı yayınlar. Hayırlı yayınlar. Yiğidim. Siz NPP'li Kalista'nın verdiği pressure'ın farkında olmayanla araya açarım yani şu an. Harbiden. Armanım baba nerede benim Doran Shield'im. Let's go guys. Let's go guys. Gragas vs GP matchup ha? Bozar mı? Bence bozmaz. Hadi artık. Ha bu. İşte o oradan şeye tutsaydı. Kankam ben sana nasıl yardım edeyim ki? Bunun oğulları ne kili ben aldım. Ya yine döndünüz dolaştınız beni ya. İt oğlu itler sizi. Ya yine döndük dolaştık. Varile de vuramadım bir tane. Barrel. Bu adam yalnız çok hızlı bir ikiye ulaşacak. Bizim bir ayık oynamamız lazım. Aa, dur bir lane'e gelelim oğlum, hemen ölmeyin. Enada. Oy Panky baba. Oy usta kuğur dedik biz buna. Dedim chilliyoruz. Lane'e de bir tık geç geldik gördüğünüz gibi. Ama The Mechanical Genius olduğumuz için bir Q atayım mı be? Dedim ama ben size o adam hani kule vurmaz ona. Gördünüz mü mevzuyu?
Oğlum. Hadi lan kule. Hadi be kule. Bir tane vurmadı ha kule. Gragas no flash. Ben şu an Sheen'i almak istiyorum ya. Sheen'i bari alabilsek o da kafi de Sheen'i de alamayacağız ya. Alabiliriz ama aldık aldık tamam. Ne dedim ben size, o skinsiz Kalista bizim götümüzden kan alacak dedim mi demedim mi? Şimdi bu wave'i pushlarken bayağı acı çekeceğiz. Ama fliplemekten başka hiçbir çarem yok ya chatim. Burayı. Allah hani fliplemekten başka hiçbir çarem yok. Yani gelirse de Kayn gelecek. İstediğim sadece kurtulmak. Bu Q'ları dodge'lamaya bakıyorum hep chatim. Hadi be. Onu bir yapabilseydim var ya. O hareket ne? Sen ne yapıyorsun oğlum? Sanki bunlar bota bir de dive'a mı gidiyor? Sürekli pushluyorum ya. Gragas'ın manası yok ya chatim, ona oynuyorum şu an. Yani az bir manası var. Az manayla da kulenin altında bu adamın farm alması zor. Evet öldük. <laughs> Chat'e bakmıyorum şu an, fark ettiniz mi? <laughs> Fena saplamadı oğlum. Ben mal olduğum için öldüm. Bomba. Lana sağırsam. Olgu Kanzi. Ha? Olgu Kanzi. Ha? Olgu Kanzi. Olgu Kanzi. Ne zaman? Böyle 9 gibi falan. Hadi lan kaşar hadi. Ona da var mı? Yok yok bitti. Bitti bitti. Bitti kankam bitti. Bitti bitti. Sen diyorsun ki benim bu götüm kaşınıyor birader. Ha? Olgu. Kanzi. Mumu'nun kaşar annesi çay demlemiş. Olgu uğrayalım mı? Onlarla konuşuyorum. Olgu abimin götüme doyamıyorum. Olgu ne diyorsun bro?
Yarın yapalım mı Olgo? Burada abi Gragas'ın Q'sunu dodge'lama simulator oynuyoruz şu an. Hadi be, bir kere şu hareketi yapsak mı? Aha annenin yığına. Hadi be. Adamdan hiçbir skill yemedim. Adam yine bana yarı can attı. An enemy is unstoppable mı yine? Bomba. Anneni ne oluyor? Oğlum adam bana bomba yaptı lan. Olgu senin yüzünden oldum mal, öldüm ya. Yeter şu Kalista da abi kill alıp alıp durmasın ya. Oğlum bu adam bana nasıl bir bomba şekli yaptı lan? Sıkıntı yok ama muhtemelen ben bu oyunu taşırım chatim ya. Babanın elinde GP olduğu için biliyorsunuz yani sistemi. Alttan ben işte yan ekrana baktım ya işte şuna. LoL Pros'a girip Gragas'a baktım. <laughs> Hani bu lavuk kim? Oy, kaşar mı mu? Helal oğlum. LoL Pros'a girip adamın nickini yazdım ya. Ey Uğur Baba. Benim acil şu itemi bir bitirmem lazım ya. Allah benim şu itemi bir bitirip hani wave'lere tek atıp kulenin altına çekilmem lazım. Bu Gragas da bu oyunu taşır ya, söyleyeyim ben onu da. Çok bize bomba yapıp duruyor ya. Bomba. Ey, profesyonel. Bunda bir Q daha atacak vibe var ama. Yapış amumu, yapış onun deliğine, bravo. Bak aç ultiyi, aç aç aç. Aç işte. Aa, o da güzel, okey. Worth ya. Biz itemimizi aldık. Çok late game lazım. Bot lane de çok açılmış bizim. Top da çok açıldı. Top ama o kadar da açılmadı biliyor musun chatim? GP ile oynadığım için that's fine olarak bakıyorum. Harbiden bak, that's fine olarak bakıyorum ben şu an. Ben farmımı atıyorum. Hani henüz cehennemi daha tatmadık. O cehennemi tatacağımız zaman ben size söyleyeceğim ama. Bunda biz seninle o adama hiçbir şey yapamayız kanka. Bize bu adamlar dive'a da gelir. Yapış şuna yapış. Oğlum nereye gidiyorsunuz? Kaşar ananı s**arım helal. Ama müzik koy lan köyü. Hadi şaşırt, hadi şaşırt, şaşırt, şaşırt. Oy enti. Helal. İşte bu Uğur Baba yaptı yine yapacağını. Uğur Baba. Ama abi ölmemeniz lazım sizin ya arkadaşlar.
Bunda tabii flash olur genelde. Güm. Crit bir kere at işte. Bacısının GP'si yani. Offla böyle. Ya atayım abi, çık crit ya, tutsun, anladın mı ya, deniyorum da. Ya tut işte ya, iki kere goleme crit attım üst üste. Ya niye adama ama atmıyorsun? Şans, yapacak bir şey yok. Shit happens. Hala çok büyük lose değil çetelim. Bir daha GP alma. Babak sana yedirteceğim ama bir daha GP alma ga. Bir 15 dakika daha oynarsak sana o babak bir daha GP alma, öyle o gülen suratları sana yedireceğim. Böyle o atmışsın ya o emotları yedireceğim sana, bekle. Fight yapmayın oğlum işte. Adamlar götümüzde delik açıp duruyor. Farm up guys, farm up. Sadece 3 item olmamı bekleyin arkadaşlar. Mumu ultiye basmazsan ölürsün kankam, kusura bakma da. That's sad though. Mumu oyundan çıktı, ben de öldüm gibi. Amumu oyundan çıktı, ben de öldüm. Göte geldi aşkımız, ikimiz de şaşkınız çetim. Oy, profesyonel oyuncu varili tutturdu. Bu kim, bu kim? Bu kim? Amumu! Yalarım seni, yalar. Ben de bırak. Baron. Ha, şu baronu çaldırırsak biter ama yayın. Dön o adama dön. Abi Amumu o ne biçim ulti kanka. Bir Q daha. Ya, iğrenç bir kol be kardeşim. Hani iğrenç bir kol yani. Bayağı boktan bir koldu ve bu kolla bizim götümüzde şöyle bir delik açtı. Sağ olun. Sanki herifler AFK yani, anladın mı? Barona girdiğimiz yeri bir görün. İtem oldum. Bence bir de Mortal Reminder yağ alayım diyorum buraya. Ne dersiniz? Ama nedense ya içimde böyle bir hissiyat var. Oyunu kazanacakmışız gibi düşünüyorum ya. Ben mal olabilirim yani, ondan da öyle bir hissiyat gelmiş olabilir ama. Hani ben mal olduğum için ondan da öyle bir kol. Hadi lan Ahri. Hadi kemik. Oy Uğur Baba. Yavaştan geliyorum bu arada oyuna. Harbi yavaş yavaş oyunda söz sahibi olmaya doğru ilerliyoruz. Burayı da alırsak. Yok yok, kolektör olmaz ya. Karşıda kırmızı kain üstüne şey var.
Hani buraya Mortal Reminder şart. Allah geliyorlar. Para yok diyemedi, daha da var. Böyle Amumu 5 kişilik bir ulti istiyorum senden babuş. Böyle bir şey yapabilir miyiz ya? Hata yapın ya. Adamlardan şu an aha Amumu yok mu? Bak gene adama crit atmadı çar. Üstten üstten. Oğlum hadi dalsana Amumu. Adamlar her şeyi alıyor gözümüzün önünde lan. Oğlum dal şunlara, dal dal. Ha? Bu ya. Hadi be. Bravo işte bu ya. Adamlar her şeyimizi almasaydı iyiydi de. Öyle bir girme yapamadık ya adamlara. Yo yo iyi vurdum ya bu fight yine. Bu fight harbi vurdum. Damage attım yani. Ya shutdownları da topladık. Winnable oyun. Hala winnable. Ya şu yanlışlıkla bir baron alırsak sıkıntı yaratabiliriz oyunda. Ama bunun güzel güzel girmesi lazım ya. Oy lan Kalista'nın şeyini açtım. Bir hitte. Ama mı gir kanka, oyun bitiyor. Abi vurduk da ne oluyor? Amumu yüzünden kaybettik oyunu. BG. BG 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 BG. Tam vurmaya başladı. Char yeni açıldı, oyun bitti. Gördünüz mü? Hadi o zaman bir artık Diamond 1-0 puanız bir tryhard'a bağlayalım arkadaşlar. Hani cayır cayır şu char'ı bir master'a atalım bugün. Değil mi? Yeter. Bu kadar makara yeter. Ben full tryhard modu açıyorum arkadaşlar. Hayat da böyledir be Mümtaz'ım. Vallahi öyle. Most damage atmışsın Uğur. Klasik kanka. Maç history'ye baksana. Bak bak maç history'nin leşliğini bir göstereyim size de. Deyin ki abi helal olsun. Buraya bak bak bak.
Bak şu oyunda bile most demeyeceğim. Yani siz de benim GP'me laf ediyor. Yani oyunda most demeyeceğim. Bana diyorsunuz ya abi CP, MP. Lane aşamasını atlatınca benim GP harbi taşıyor oyunu. Ama işte lane aşamasını genelde 0-4 falan atlatıyorum arkadaşlar. Orada bir sıkıntıya düşüyoruz çıtırdan.